Kardeşim dediklerin sırtından mı vurdu? Yüreğini açtığın insanlar seni hiç yokmuşsun gibi mi bıraktı? Sen iyilik yaptıkça onlar kötülükle mi karşılık verdi? O zaman bu sözler sana, biliyor musun, Hazreti Yusuf da kardeşleri tarafından ihanete uğradı. Kendi kanından, kendi canından olan kardeşleri onu kıskandılar. Güzelliğini, sevgisini, babasının ilgisini çekemeyince onu bir kuyunun karanlığına attılar. Ama bil ki o kuyu Yusuf'u bitirmedi. Aksine Yusuf'u sultanlığa taşıyan yolun başlangıcıydı. Çünkü Allah seni bazen insanların karanlığına atar ki kendi nurunu görebilesin. Sen ona sığın ve şunu de: Rabbim bana yeter, o ne güzel vekildir. O kuyuda Yusuf yalnız değildi. Sen de yalnız değilsin. Belki bugün kardeşin seni anlamıyor. Belki en güvendiğin seni yaralıyor. Ama unutma, Allah'ın adaletine güvenen kaybetmez. İyilik yapan, kötülük görse de sonunda kazanan olur. Bak Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Sabredenin mükafatı hesapsızdır. Bugün seni sırtından vuranlar, yarın Allah'ın seni nasıl yükselttiğine şahit olacak. Sen sadece iyi kal, güzel kal, adil kal. Çünkü Yusuf'un kuyusu geçiciydi ama onun sultanlığı ebediydi.